Ankara Büyükşehir Belediyesi Sosyal Hizmetler Daire Başkanlığımızca yataklı hasta karyolası, akülü ve manuel tekerlekli sandalye alımı işi için toplanmış bulunuyoruz. Bu ihalemizi 4734 sayılı Kamu İhale Kanunu 19. maddesine göre gerçekleştireceğiz. Sistem üzerinden baktığımızda 3 firmanın doküman indirdiğini görüyoruz. Bir firmanın da teklif verdiğini tespit etmiş bulunmaktayız. İdaremizce bu iş için tespit edilen yaklaşık maliyetimiz KDV hariç 5.954.667 Türk Lirası 50 kuruştur. Tekrar ediyorum. İdaremizce bu iş için tespit edilmiş olan yaklaşık maliyetimiz KDV hariç 5.954.667 Türk Lirası 50 kuruştur. Teklif veren firmanın doküman içeriğini açalım. Evet, teklif veren firma Kalve İç ve Dış Ticaret Limited Şirketi firması. Açalım teklifini. <coughs> Evet. Toplam tutar KDV hariç 3.271.600 Türk Lirası. Tekrar ediyorum. Kalve İç Dış Ticaret firmasının ihalemize vermiş olduğu teklif 3.271.600 Türk Lirası. Teminatına bakalım. 150.000 tutarlı 31.10 tarihli teminatı var. Uygun olduğunu teyit ettik. Yeterlilik bilgilerine bakalım.
Yeterlilik bilgileri tablosuna baktığımızda yükleniciye ait ortaklık bilgileri, Takasbank referans numarası, yerli malı belgelerin hepsinin sırasıyla yüklendiğini görüyoruz. Evet, yeterlilik bilgi tablo içeriği de uygun. Komisyonumuzca teklif veren firmanın yeterlilik evraklarının kapsamlı incelemesi sonrası ihale kararı ilgililerine EKAP üzerinden bildiriliyor olacak. Katılımlar için teşekkür ediyoruz.